Kurşun 2,5 milyon ha. Nereye gider yani. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi senden.
İyi.
Gözlüğün güzel.
Eyvallah. Kırık 2000.
Çok güzelmiş.
Tabi. Çarşıda da her gün bunu giyiyorum. Sen değilsin.
Ben herkesin kaçtığı tiplerden.
He, şu falan değil değil mi?
Ondan.
Böyle bir din varmış ya. <laughs> Unicorn krallığı.
Dini inancını sorduğumuzda bize bir attan bahsettin. Pembe boynuzlu unicorn.
İyi kral, Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
Dört duvarlar.
Ne haber kral?
Lapsekili Tayfur öldü ya.
Ne şarkı ama ha. Lan!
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 Ben amına koyayım ha.
Kanka kimliğini görebilir miyim?
Kimliğimi niye göreceğim lan?
Kanka kimliğini göstersene sen bir bana. Asayiş şube.
Ekol yapacağım bir de. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Şimdi de ekol yapmaya geldim. Yarra yedin. Zor!
Numaranı yazsana sen bana ya. Ama çekilmiş numara verme bana bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber kral?
Lütfen insan hareketleri yapar mısın?
Ne oluyor acı? Niye what you claiming on hemen bize gang sign yolluyor? Koyayım neyin şovundasın reis?
Oğlum çok farklı gözüküyorum ya. Amına koyayım dur.
Dayıları.
Oğlum
Geçmiyor. Bismillah.
Kral selamünaleyküm.
Irak'tan mı katılıyorsunuz?
Kral dur bir dakika. Aleykümselam.
Buyur kral.
Irak mı lan bu da?
Nereliyim?
Aa bak. Ay kişiler geliyor.
Enes Batur XX'lar.
Parası almıyor diyor.
Kral selamünaleyküm.
1,5 milyara gidiyorlar, bir şey alıyorlar. Nereden orada? Kuyruğa girmişler lan.
2000 years later.
Oo peşmerge. Özle bak amına koyayım.
Claim'in'im, açıklayımınım ya, açıklayımınım ya.
Ne oluyor acı? Niye what you claiming on hemen bize gang sign yolluyor?
Açıklayımınım, açıklayımınım.
Ne oluyor acı? Niye what you claiming on hemen bize gang sign yolluyor?
Allah'a emanet.
Niye böyle apar topar böyle kapalı görüş?
Amına koy.
Özel kliniklerin sahibiyim. Okey.
Anladım abi. Anladım abi. Escort.
Görebilir miyim?
Ne anlatıyorsun dayı? İçkili içkili amına koyayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber kral?
Ben seni az önce gördüm ama.
Gördüm de niye geçtik o zaman reis?
Geçmedim ki. Bak.
Ey kral, Allah'a emanet. Ha.
Premium'a geçiyoruz bunu çalınca.
2,000 years later.
Hoş bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Merhaba.
Merhaba. Hazır amına koyayım ha. Direkt böyle gözleri şöyle. Maskemiz olmayınca anlık bizim eşkaller amına koyayım.
Harbi mi?
Harbi diyorum.
Aynı ya, ben de aynı şekilde takılıyorum.
Kanka baksana amına.
Aga senin ortam güzel ha.
Nasıl güzel lan.
On numara ortam aga. İki tane arkaya şu bak kostüm hayalet gibi duruyor amına koyayım. <laughs> Işık yok.
Şu mu?
Ha, ışık da yok.
Senden ne haber?
İyi. Abi mi?
Ne bileyim öyle bir şey dedin ki 13 yaşında falan sandım.
Yok kral, büyüğüm amına koyayım.
Kaç yaşındasın?
19.
Tamam, ben 24 yaşındayım yine abi.
Olsun kral ya. Ne olacak?
Muhteşem.
Muhteşem. Incredible.
Biz seninle sohbet edemeyeceğiz gibi.
Yine yap bakalım yeri tak bakalım kafama soruları yine sok bakalım derime yine derine en derine in bakalım orada sen varsın aşkın aşkın olsun.